Evet, Edirne Spor'da neler oluyor? Geçtiğimiz hafta, ondan önce, önden önceki hafta sürekli gündemdeydi Edirnespor. İlk önce beş futbolcusu gitti. Ardından teknik direktörü, ardından da ligden çekilecek dendi. Konuşuldu. İşte federasyonla görüşüldü. Zor durumdayız. Ne yapmamız gerekiyor gibi. Sahip çıkılması istendi. Çağrılar yapıldı. Kimse sahip çıkmadı. Belediye, Edirne Belediyesi'nden bir açıklama geldi. Dedi ki deplasman masraflarını biz giderelim, biz karşılayalım. Sonra üç dört milyon olduğunu duydu, duydular. Belediye tarafı da geri çekildi. Oradan da bir ses gelmedi sonra. Parayı duyan geri çekiliyor. Parayı duyan geri çekiliyor. Peki ne oldu? Nasıl geldi Edirnespor bu hale? E paralar da geldi. İşte AK Parti İl Başkanı Belgin İba da araya girmişti. Vali Bey de girmişti. Yani işte bakanlıktan para gelmişti. Güzel para gelmişti. İşte beş milyon, on milyon, neyse yirmi milyon. O paraya ne oldu? Ondan önce gelen paralar vardı. Biri iki milyon hatırladığım kadarıyla ihtiyaç vardı. O da gelmişti o. Yani ne oluyor bu Edirnespor'a? Bu paralar nereye gidiyor? Futbolcular paralarını alamıyor. İşte en son güzel bir gelişme, güzel bir haber aldık. Hakkı Hocaoğlu Amasyaspor'u çalıştırmıştı en son ikincilik takımlarından. Boştaydı, onunla anlaşmıştı. O geldi ama onun da Allah yardımcısı olsun. Çünkü futbolcu yok. E para yok. E futbolcular da parasını isteyecek. Normal olarak. Onlar da ne yapacak bilmiyorum. Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Edirnespor'un e, halini takip edeceğiz tabi buradan. Yazmaya devam edeceğiz. Bir an önce sahip çıkılması lazım bu kulübe. Gerçek anlamda, ama bir de takip de edilmesi lazım. Ne oluyor, ne bitiyor, nereye gidiyor, kim ne alıyor, değil mi? Takipçisi olacağız.